Kez sempatik popçu Pınar Aylin'le tekne turuna çıkıyoruz.
Tak tak gelmişsindir gönlümü açtım. Tak tak yeniden doğuşsun bu andır. Tak tak senden bir başkası yalandır. Budur işte tamamdır.
Eşinden olaylı şekilde boşanan Pınar Aylin o zor günlerde annesi sayesinde ayakta kaldığını söyleyerek dertleşmeye başlıyor.
Evet, annem evi kapattı, İzmir'i kapattı ve yanıma taşındı. Müthiş de desteği oldu bana ve Maya'ya. Ee, biz şu an iyiysek en büyük etken annemdir yani.
Boşandıktan sonra hiç evlenme teklifi almış mı merak ediyoruz doğrusu.
Evlenme teklifi e, aldınız mı?
Aldım.
Evlenme teklifi aldınız.
Aldım.
Niye kabul etmediniz?
Hem de çok aldım.
Öyle mi?
Bir tane değil.
Artık çok zor beğenir oldum diyor güzel popçu.
Baktığın zaman etrafımda hani çok insan var ama benim istediğim gibisi yok.
Ama bu sözlere rağmen aşkı davet ediyor Pınar Hanım.
Şimdi ben burun kıvırıyorum ya herkese. Hiç öyle bir şeye gerek kalmadan dan diye çıkıversin karşıma ve gerçek aşk odur aslında.
Dileriz Pınar Aylin aradığı aşka kavuşur.